Merhaba çocuklar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün misafirim ve ben yeni bir etkinlikle karşınızdayız.
Salih.
Bugün hep birlikte çamaşırlarımızı nasıl katlayacağımızı öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ama lütfen videomuzu dikkatlice izleyin, anlaştık mı? Evet çocuklar, bugün Salih ve ben sizlere alt ve üst kıyafetlerimiz ve çoraplarımızı nasıl katlayacağımızı gösterdik. Bundan sonra herkes kendi eşyalarını kendisi çok dikkatli bir şekilde katlıyor, anlaştık mı? Hoşça kalın.
Hoşçakalın.